Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimin bahçesini tanıtıyorum videosunun devamını çekeceğiz. Hadi geçelim.
Bu sefer koşmayacağım.
Arkadaşlar
Çekiyorum. Şu an çok iyi çıkıyor.
köye gittik geldik, şunlara bak. Hep solmuş.
Ama burayı ilaçlamıştık böcek gelmesin diye. Hala e, birazcık böcek geliyor. E, ama köpek gelmiyor. Bir de bakın.
Ama arkadaşlar şunlara bakın, hep solmuşlar.
Köye gittik geldik. Şey oldu arkadaşlar. Büyümüşler ve solmuşlar.
Bu çiçeğe bir şey olmamış.
Arkadaşlar.
Bu çiçek dayanıklı bir çiçekmiş. Bakın. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar kedilere bakın. Bakın şu annesi şurada yatan. Bu yavru kedimiz.
Arkadaş,
Bu da yavru. En minik, en yavrusu. Taha düz duvara tırmanıyor. Spiderman bu. Taha düz duvara nasıl tırmandın? Bu hiç korkmuyor.
arkadaşlar
Bu korkusuz korkak. Korkuyormuş. Ben bilmiyormuşum.
yine ya.
Annesi de gitti.
Arkadaşlar çok tatlı. Bakın buraya yemeklerini verdik. Sularını verdik. Makarnasını verdik. Pilavını verdik.
Arkadaşlar Taha gel bir yanıma. Bir konuşma yapalım bir gün. Arkadaşlar hayvanlara iyilik yapın.
Gölgeye geçelim.
Evet. Arkadaşlar hayvanlara iyilik yapın.
Onlara iyilik yapalım.
Aynen onları koruyalım, besleyelim. Çünkü onların size hiçbir zararı yok. Hem de çok tatlılar. Gördünüz az önce.
Bizim de kuşlarımız var ama Yakakent'te kaldı. Oraya taşınacağımız için hemen yine Yakakent'e döneceğiz.
Böyle.
Ben hemen Zeynep'in kardeşinin bisikletini alıp geliyorum. Zeynep burada bekle.
Taha geliyor. İşte geliyor. Arkadaşlar izlerini görüyor musunuz? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Bakın.
Arkadaşlar şuna bakın.
İzler.
Bu önceden oldu ama toprağın ya hep yosunlanmış, görüyor musunuz?
Arkadaşlar.
Hep yosunu açmış, toprak gelmiş.
İzler. Bu bisikletin izi. Öyle cozuttu ki. Çok iyi şey oldu. İsterseniz şu arka bahçeye de gidelim. Bu arada bahçenin tamamı o bahçe ve bizim az önce şuradan kapı, şuradaki şuralar full binanın, yani buradaki başka birileri de çıkabilir ama genellikle biz çıkıyoruz.
Arkadaşlar gelin en, en arka bahçeye bakalım.
Evet. Evet, arka bahçe de binanın, yani bunun için bir sorun yok. Hepsi binanın arkadaşlar. Tüm bahçe.
Zeynep ver.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın. Masamıza bakın. Küçücük oturma yerleri var.
Evet, çok güzel.
Zeynep alabilirsin.
Ve burası bayağı gölgelik. Dünyanın en iyi göl... Yani gölgelik bir bahçe zaten.
Hem burası serin. Çok ağaç var.
Evet, ben gölgelik. Farkındaysan. Bakın arkadaşlar şu tarafta var. Tadilat.
Ne?
Arkadaşlar ses için özür dileriz. Tadilat var. Ama olsun, bu videoyu engellemiyor. Biz yine de bu bahçede bisiklet çekimi yapacağız. Daha hiç ön bahçeye gitme. Bu bahçede azıcık bisiklet çekelim. Sonuçta sesimiz gür gür çıkıyor. Duyuluyor.
Evet. Arkadaşlar ben bisikleti bırakayım geleyim hemen.
Niye bırakıyorsun?
Zeynep beni çek.
Azıcık sürseydin burada.
İyi bak nasıl da hızlı gidiyorum.
Hadi. Bu sefer koşmayacağım. İşte gidiyor. Özel harekat. Arkadaşlar drift'i görüyor musunuz? Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar drift. Et, etraf toz duman oldu.
Direkt budur.
Senin aşkın toz duman. Hep toz duman. Hep toz duman. Nereden baksan korkutan, donduran bir şey. Senin aşkın toz duman. Hep toz duman. Hep toz duman. Nereden baksan korkutan, donduran
Arkadaşlar bisikleti yerine koydum.
bir şey.
Aa, bundan kale oyuncu.
Orada duruyor mal mal. Kumlar kale duruyor. Arkadaşlar kedi geldi. Bakın. Dünyanın en tatlı kedilerinden bir tanesi.
Ne yapıyorsun orada?
Fındık. Pis, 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 pis. Onu aşağı indirmemiz. Taha sen düz duvara tırmanıyorsun.
Arkadaşlar şunlara bakın, hep yosunlaşmış.
Evet. Deniz yosunu bundan daha güzel katılıyor. <laughs> Benim aşkım toz duman. Senin aşkın da neyse.
Nerede kedi?
Hayır, aşağı iniyor. Kedi aşağı inecek. Eminim kedi aşağı inecek. Taha onu buraya gönder. Onu yere gönder. Korkutma. Arkadaşlar kedi görüyor musunuz? Ah gözüme güneş geliyor. Görmüyor olabilirsiniz. Ama bunu aşağı indirmemiz lazım dedim. Diğer tarafa düştü. Allah belamı vermiyor.
Ben bir bakacağım.
Hadi. Ama tırmanma. Oğlum düz duvara tırmanıyor lan çocuk.
Yine olmadı.
Sen Spiderman misin? Derdine derman Spiderman.
Bence son olsun.
Aa, arkadaşlar bakın bebek. Ben en son gördüğümde bunlar çok minikti.
Bahçe o kadar...
Şu kadarcık bir şeydi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bahçe o kadar büyük ki tanıt tanıt bitmiyor. Hele hele arka bahçe en büyüğü.
Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Diş fırçası.
Yerde diş fırçası nerede?
Ne geziyor?
Bir de arkadaşlar burada böyle şeyler çıkıyor. Yani böyle biz bir kere burada e, bir, ondan sonra bir tane
Bir de arkadaşlar bakın. Ben bir şey buldum bile.
hani değişik değişik şeyler çıkıyor burada. Yani bu ne?
Cam parçası.
Bunu doğaya aslında cam atılması birazcık tehlikeli. Cam atık kutusuna atsanıza. Bunlar böyle böyle doğaya atıldığında
Toprağa karışmaz.
aynen öyle plastikleri alın gidin atın çöpe. Bu bu kadar mı zor bir şey?
Bakın bir tane daha plastik. Bir tane daha plastik. Toprağa karışacak şeyleri atın.
Yani
Mesela peçete toprağa karışabilir. Yemek kırıntıları.
çürük elma.
Yemek kırıntıları karışabilir.
Aynen. Mesela gübre arkadaşlar. Mesela yür, çürümüş meyveleri kompost kompost yaparak, yani böyle gübre yaparak onları böyle ağaç diplerine falan dökebilirsiniz. Daha iyi yetişirler. Ama onu yapmak, atmak yerine niye plastik poşet atıyorsunuz ki?
Arkadaşlar şuna bakın ya. Kim atar bu kola şişesini? Şuna bakın. Kolonya şişesi. Plastik.
Plastik arkadaşlar doğaya ya doğaya karışacak şeyleri atın ya da bunlara gidin.
Neden atıyorsunuz bunları?
Aynen. Ya da gidin bunları atık atıklar kutusunu bulamıyorsanız normal çöp kutusunu bulun. Ah, yine
Bir de arkadaş arkadaşlar şuna bakın. Çöpe atmışsın, atmışlar. Neden atıyorsunuz? Neden?
yere atmışlar çöpü.
Bakın.
Yani çöpe atın.
Bir tane daha.
Al. Al. Al.
Orada. Görebiliyor musunuz?
Al. Bir tane de burada. Al. Bu ne? Niye bunu çöpe atmışlar?
Neden böyle yapıyorsunuz? Bakın. Bu mandalı kim atar?
Bu kıyafeti de. Tamam, kıyafet uçmuş olabilir de insan. Ah, yine bakın.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Burada kamera çok iyi çekiyor. Benim kameradan ne
Arkadaşlar bakın, Red Bull şişesi. Neden bunları çöpe atmıyorsunuz böyle? Toprağa atıyorsunuz.
katılıyorum. Hani bunu çöpe atmak çok mu zor abi? Evin yanında çöp var.
Hatta arkadaşlar bakın.
Al Red Bull şişesi.
Şunlara bakın.
Red Bull şişesi.
Hele hele burası çöp dolu.
Koku.
Bu ar-
Neden böyle yapıyorlar? Siz de lütfen yapmayın. Doğamız güzel dursun.
Aynen. Bu bir de bir uyarıdır. Çöpleri yere atmayın. Atık kutusu, yani cam, plastik, kağıt, pil kutuları var ya. Onları atma.
Geri dönüşüm kutusu.
Aynen. Geri dönüşüm kutularını bulamıyorsanız, buluyorsanız onları atın. Bulamıyorsanız da çöpe atın. Çöpe her şey atılıyor değil mi?
Zeynep çok doğru söylüyor.
Hani geri dönüşümü bulduysanız geri dönüşüm kutularını atın. Bulamıyorsanız aa, çöp var yani.
Arkadaşlar bu arada saçımı yeni kestirdim bugün. Nasıl olmuş?
Bence gayet güzel. Perfect.
Arkadaşlar bizim Kartal'daki evimize de gideceğiz. Orada e, evet bugün akşam gidiyoruz.
Orada da video çekeceğiz.
Yarın çekeriz.
Gerçekten kuzenimin evini özledim.
Ben de kendi evimi özledim. İki aydır köydeyiz. Memleketimdeyim.
Biz sadece bir buçuk hafta durduk.
Zeynep çok doğru söylüyor. Zeynep tutar mısın?
Tutuyorum. Bekle.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, burada da abone olup like atmayı, yani beğenmeyi.
Zeynep'in kanalına beğenip abone olun. Benim kanalıma like atın, beğenin, abone olun. Bildirimleri kesinlikle açın.
Aynen. Hadi abone ol, hadi hadi hadi. İzleyip geçmeyin.
Hadi. Şu taraftan abone olabilirsin.
Bu taraftan like atabilirsin. Yani beğenebilirsin. Bu taraftan abone, bu taraftan like. Hadi hadi hadi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.